Günaydın. Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bakın normalde video atmayacaktım. Sonra dedim ki ya kariyeri falan bırakıyoruz. elli abone. <laughs> Neyse normalde vlog atmayacaktım. Yani video çekmeyecektim. YouTube kanalını silecektim falan. Ama sonrasında dedim ki ben bu videoları saklayacağım. Hani her türlü bu videolar bana kalacak dedim. Ve arkadaşlarımla güzel vakit geçiriyorum. Yani güzel anılar kalıyor, anladınız mı? Ben bunları sonrasında gizlerim. Anı olarak kalır bence. Bence mantıklı. Neyse şimdi okula gideceğim. Eşofmanımı giydim. Eşofmanımı. <laughs> Az süreceğim. Güneş kremini de az sürüyorum. Az. Benim bugün Türkçe'de bir kayış var ama hayırlısı. Aa bu arada bugün otuz bir Aralık. <laughs> Ee, yarın bir Ocak. Bu gece yılbaşı. Ay, inanmıyorum. iki bin yirmi beşe gireceğiz. Çok da umurumdaydı açıkçası. Vallahi artık ben yıllara falan anlam yüklemeyi bıraktım. Gel saldım yani gerçekten. Ve hani artık şeyi de bıraktım. Hani iki bin yirmi dörtte bunları yaptım, şunları yaptım falan. Geç abi. Şimdi makyaj yapacağım. Öyle. <laughs> Bugün iki tane dersim var. Ben anlamadım. Salı günü yarım gün muhabbeti falan hiç dönmedi gerçi ya. Milletin o hiç dersi yok da benim var. Ee, sıkıntı yok. Yapacak bir şey yok. Gideriz yani, ne olacak? Elimize mi yapışacak? Değil mi? Şimdi böyle giyindim ama altımdaki ince olduğu için kısacası üşüyeceğim gibi. Ama atkı aldım o yüzden. Ki niye konuşamıyorum? Atkıyı almamın sebebi ki atkıyı almamın sebebi sınıfta boş kaldığımda üzerime almak. Niye konuşamıyorum? Atkıyı aldım çünkü sınıfta böyle omzuma atacağım. Aynen. Okey, aferin. Konuşabildim sonunda. Benim için şimdi derse gidiyorum. Bir çay içebilirim. on beş dakika falan var çünkü galiba. Ve öbür hoca da zaten ele geçe falan bırakıyor. on beş dakikası oğlum, dört dakikam varmış. İnanmıyorum. <laughs> dört dakikam varmış yani. İyi yetiştim bari. Ay şaka mı? Benim zamandan habersizlik.
O zaman onunla uğraşma bence.
Yok yok, yapacak. Yiyeceğiz biz o portakaldan. Rabia bize portakal soyuyor.
Annem.
Şimdi sözcükten daha ziyade bir anlam çevirisine bizim odaklanmamız gerekiyor. Notanın bir e, kendi çevirisi olacak ama metinle de yine eşdeğer bir çeviri gerçekleşecek. Çevirmenin bu basamakta iletimi yok etmiyor. Bu anlam çevirisi.
Ee, birazdan Rabia ile Melisa sunum yapacaklar. Herkes çok heyecanlı.
Şu an Pemra'nın sunumuna bakacağız.
Evet. Şu an mı?
Ve aha.
Pemra da burada. Çok heyecanlıyız.
Ver ben buna, bunları çekeyim.
Siz sigara
Melisa.
Ben.
Şey, anlamayın. <laughs> Vlogumuza hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba. Biz arkadaşım ve arkadaşımın sevgilisi kocaman bir aileyiz.
Yanlış anlamayın.
<laughs> Nasip olursa seni <laughs> artık Emre'ye arkadaş getirelim. <laughs> Ben nasılım? Hadi başlayalım.
Söylenir sadece. E, Mumya Memi var. Bu da Fatih Özözün tarafından İngilizce konuşurken bunu dublajlı versiyonunda bir Anadolu'nun bağrından kopup gelmiş gibi bir imaj vermişler. Çok da tatlı olmuş.
Anadolu değil de Karadeniz.
Yani size de bence çok yakışmış. Çok güzel duruyor.
Mekanınızda yaşayan ölülerin topraklarımıza bak. Oraya bakmaya bile cüret eden bir insan olursa ben Frankenstein biraderim, hala Costello mu ziyaret ediyorsun senin gibi? Yok, sorun para değil. Şimdi bende uçak korkusu var ya, o motorda da.
O zaman kırmızı alıyoruz.
Merhaba, günaydın. Çok tatlı bence.
Tamam.
Merhaba, bunu da göster. Çok tatlı şeyler aldı bakın.
Hadi gidelim.
Çok sakin. Çıkıyoruz çünkü ya ben böyle birisi değildim ya. Ben nasıl bir insanım? Ben daralmaya başladım. Yani bir saat, ikinci saatinde daralıyorum. Şu an iyiyiz, çıkacağız. Kahve içeceğiz. Kendimize geleceğiz. Ödevden kaçıyorum. Evet. Meryem'in içecekleri hakkında. Kapı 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 kapı. Bunlar kesin çıkmış hapisten. Evet arkadaşlar. Kahve çıkartın. Kahve içiyoruz. Işığı Allah aşkına. Kaşımın siyah olan kısımları gözüküyor. <laughs> Artık da o, bu ne ya? Bu ne? Her şey gözüküyor. Çok korkunç gözüküyor. Işık da. Tipoloji. Ya ona benziyor. Allah kahretmesin ya. O galiba. Arkadaşlar bu arada bir Ocak. Yani bugün bir alışveriş merkezine gittim. Çok donuyorsun. Bugün bir alışveriş, hafızam yok. Bir alışveriş merkezine gittik. Sonra da geldik kafeye gittik falan akşam. Öyle şu an kapının önünde oturuyorum. Birazdan gireceğiz içeri. O kim lan? Seveyim seni. Anam.
Günaydın. Ee, şimdi okula gideceğim ama elimden geldiğince hızlı olmam gerekiyor. Yani geç kaldığımdan değil bu sefer ama arkadaşım bekliyor ve ben uyanamadım. Çok fazla, direkt gece iki buçuk gibi yattım. Böyle mal gibiyim açıkçası gerçekten. Ee, hızlıca giyineceğim ama büyük ihtimal eşofman <laughs> giyeceğim. Bugün haftanın ikinci kez okula gidiyorum ve yine eşofman giymeyi düşünüyorum. Ya bilmiyorum. O, o bu böyle hayatsızlığımı en fazla eşofmanla belli ederim gibi geliyor bana. Çok saçma belki de, bilmiyorum. Ama hızlıca çıkmam lazım. Yani on beş dakikaya falan hemen çıkayım. Çünkü dediğim gibi arkadaşım bekliyor. Oruç tutuyorum bugün de. İnsan ibadetin gizlisi makbul, makbuldür ama bir tık böyle üçüncü sınıf depresyonu tarzı bir durum var bence. Çünkü ikiden sonra üç, üç zor geliyor. Yani okul bitmiyor gibi. Ama hani bitiyor aslında, çabuk geçiyor. Ben o konuda şey düşünmüyorum ama bu dönem özellikle çok uzun bir süre geçti. Oo, çok kötü. Bu kadar fark. Ben bilsem bunun bu kadar olduğunu. Oha. Gerçekten bir şeyin iyisini falan kullanmadan kötüsünü anlamıyormuşsun. Öncekinin kötü olduğunu anlamıyormuşsun iyisini denk gelmeden. Allah'ım lütfen. Bak. Bak ne güzel söyledim. Bunu diyebileceğim birisini nasip eyle ya. <laughs> Lütfen. Gerçi dün çıkma teklifi aldım. Çok gereksiz bir şekilde ve hani sevolak mı tarzında. Yani tabii ki de bunu dalgasına söylüyorum. Yani sevolak mı tarzında da çıkma teklifi kısmı tabii ki de dalgasına. Ay çok çok iyiydi. Çok iyi geldi yani. Hani beklediğim şey oydu açıkçası. Bir çıkma teklifi. Ve bir anda hani tanımadığım birisinden. Bu, bu beklediğim şey buydu zaten. Benim hani tanışmak, görüşmek, konuşmak <laughs> istemiyordum açıkçası. Ya ben yine rimel süreceğim. İnşallah kirpiklerime bir şey olmuyordur ha. Ben normalde sürekli rimel sürmem. Alışkanlık haline geldi. Son olarak bir pudra geçeceğim. Neyse ben hızlıca giyineyim. Ya vallahi. Hızlıca giyineyim sonra çünkü bekliyor arkadaşım. Bye. Çıkıyorum şimdi arkadaşlar, çıkıyorum. Yatağımı bile toplamayacağım. Protesto ediyorum. Protesto ediyorum. Kim bu ya? Protesto ediyorum. Güneş gözlüğünü alsam mıydım? Bilmiyorum. Çıkıyorum. Üşürsem de üşürüm. Size ne yani hani. Ne ilgilendirir, anladın mı? Sinirleniş. İçinde şeyim var mı? Kulaklığım var. Ayakkabımı giyip kaçarak o.
Geçen de eşofmanla gitmiştim. Benim salmışlık bünyeye. Neyse ki güzeliz. Yanaklara bak ne kadar şişko gözüküyor. Neyse güzeliz ya. Şimdi ödevimizi vereceğiz. Oley. Bunun vlogu da gelecek. Bir gelebilseydi.
Aylardır ortadan kayıp YouTuber'lar gibisin. <laughs> Göremiyoruz.
Evlendim. <laughs> Keşke. İkimizden biri ölmeliydi. Özlemek bu demek dokunmakla geçmiyor.
Ne, ne anlatalım?
Daha anlatacak bir şeyimiz kalmadı.
Çok
Hayat artık bir turlayalım.
Hadi ben çok hani boş.
Hadi gidelim.
Normal giderim diyor, yurtta yerim, yurtta yerim, yurtta yerim.
Ya ben şey yapmak için sen ye diye. Yoksa şimdi yemezsin yemezsin.
Kanka açtım zaten. İki dakika. Arkadan yamuk oldu gibi.
Ya ben bir şey yaptım, sen yaptın.
Sen ters veriyorsun çünkü.
Şurayı düzelt.
Tamam bekle dur açıyorum.
Ama şey çok değişik ve güzel aslında.
Oldu mu?
Merhaba.
Hala benim çekiyor.
Evet. Bu da ben.
Böyle bir şey olur mu? Hani, üstü böyle şey derler ya.
Şimdi yurda geldim. Aslında direkt yatmayı düşünüyorum. Yani bir dizi açarım falan. Yatarım, çok başım ağrıyor aşırı derecede. Günaydın. Bugün benim kombinlerim, yani bu ara bu vlogda benim kombinlerim bayağı bir değişiklik gerçekten. Ee, şimdi kalktım. Şöyle geç kaldım. Şimdi geç kaldım derken e, sekizde alarmım vardı. sekizde kalksam direkt hızlı hızlı şey yapacaktım. sekiz buçukta uyandım. dokuzda dersim var. Şu an kırk beş geçiyor. Hızlıca güneş kremi süreceğim. Sonra arkadaşım gelecek zaten. Çanta falan her şeyimi hazırladım. Kabanımı giyeceğim sadece. Sürmeyecektim ama eminim ki öğlen şimdi güneş falan çıkacak. O yüzden sürmem gerektiğini hissediyorum. Neyse birazdan açarım kamerayı. Böyle oldu. Hadi gidelim. Acil der videosu.
Gerçekten.
Evet. Sosyal sorumluluğun vlogunu attım ama
Aa, izle görmedim.
akşam izlersiniz.
Ne demişler ama iyiliği gizlisi şeydir saklıydır.
Gel.
Kapak fotoğrafını ne biliyor musun? İyilik yap vlog at. <laughs> <laughs> Komikti.
Ya senin
Artık başlayabilir miyim?
Başla. Ne? Hadi tadına bak. Ne oldu?
Allah bıraktık.
Ne oldu?
Hayır, sen ne yapacaktın?
Sadece laf yapıyor bana.
Vuslat dedi ki yerken bir şey çekelim dedi. O yüzden diyorum ki yemeyin, bekleyin.
Aa. Ha tamam.
Ne çekecekti?
Ama sen o videoyu bilmiyorsun ki. Şey videosu. Aa, en meşhur kurabiyeleri diye. <laughs> Pardon, benim dolgum var da <laughs> yemiyorum o yüzden. Bu mu en meşhur kurabiyeleriniz? <laughs>
Gerçekten de ağızlarının tadını biliyorlar.
Benim ezber yavaş, yavaş, ne olur yavaş. Fırçayla gülüyor.
Evet o.
Yemiş yemiş bitirmiş şey veriyor. Tepki veriyor.
Anlamadım.
Tepki veriyorsun ya.
Ne bu içindeki?
Bilmiyorum ama güzel tadı.
Neyse vişne sevmiyormuş.
Çok güzel.
Vişne atıyor böyle.
Şey yoluna girer.
Yine mi video?
Her şey yoluna girer. Evet ben... <gasps> Çantam koptu. Şak diye koptu.
Koptu mu?
Koptu mu? Kopmadı bence.
Yok mu?
Bence koptu ya.
Şey, yok, düğümü açılmış.
Aa. Ha, okey evet. Ya ben sana zahmet el attı kanka.
Atayım hemen.
Tırnaklarımı gösterecektim. Şu tırnak.
Hmm.
Ben de göster.
Semra'yı da gösterdim. Of, okul şu an çok iyi değil mi? Hava çok iyi.
Evet.
Gel seni. Şunlara Arkadaşlar vlogu bitiriyorum. Açıkçası hasta oldum ve dün full yatakta geçti. Yani uyudum. Ee, şu anda eve gidiyorum çünkü çok kötü bir haldeyim. <laughs> Şöyle giyindim. Ee, annem geldi aşağıda. Sesim çok kötü. Gerçekten çok kötü. Boğazım da çok kötü. Şimdi gidiyorum. Başka vloglarda görüşürüz. <laughs> Vallahi adını bir dakika şey açayım. Vallahi final haftası. Finalden bir hafta önce hasta oldum. Neyse sorun değil. Görüşürüz. Bye.